Alparslan Büyük Selçuklu'nun final yapmasının ardından pazartesi günleri ekranlara gelmeye başlayan bir başka dönem dizisi olan Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi reytinglerde ses getirmeye devam ediyor. Şu ana kadar üç bölümü yayınlanmasına rağmen dizi pazartesi günü yerini resmen sağlamlaştırdı. Bu nedenle de bazı diziler için kötü son geldi. Pazartesi günü ekranlara gelen ve Burak Deniz ile Hande Erçel'i buluşturan Bambaşka Biri dizisi final yapıyor. Eyyubi'nin başlamasının hemen ardından gelmesi sonrası sosyal medyada Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi final yaptırdı yorumları yapılmaya başlandı. Konu ve senaryosuyla dikkat çeken Bambaşka Biri ilk birkaç bölüm sonrası seyirci kaybetmek durumunda kaldı ve ekran macerası bitiyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'a göre Bambaşka Biri on altıncı bölümde final yapacak. Son bölümde de reytingler maalesef dibe çakıldı. Buradan geri dönüş beklenmiyor.